Sırada başka bir İspanya devi Real Madrid var. 1902 yılında kurulan Real Madrid kısa sürede İspanya'nın önde gelen kulüplerinden biri haline gelmişti. Piyasaya şu anki logosundan çok çok uzak bir şekilde girişini yaptı. Madrid Futbol Kulübü'nü temsil eden bir MFC monogramı içeriyordu. Harflerin keskin uçlu özel bir serif yazı tipinde işlendiği koyu mavi gotik tarzda bir tasarımdı. 5 sene bu logo ile devam edildi. 1908 yılında hala bir MFC monogramıydı. Ancak modern ve benzersiz bir stilde ve bir dairenin içindeydi. MFC'nin açılımı Madrid Futbol Kulübü. Bunu her logosunda artık görecektik. 12 sene sonrasında kraliyet ünvanı getirildi. 1931'de kraliyet tacı logodan kaldırıldı ve geniş mor köşegen logonun içine yerleştirildi. Bu Kasila bölgesinin bayrağını tekrarlayan bir kutsamaydı. Taç 1941 yılında geri dönüyor, logo resmen evrim geçiriyordu. Taç çok renkli taşlara, altın ve kırmızı tonlara sahipti. Ana rozet açık mor çaprazla, beyaz ve altınla yapılmıştı. Bir diğer ayrıntı ise harfler daha kalınlaştırıldı ve zarif bir siyah ana hat oluşturuldu. Bu sayede üst üste binmiş gibi değil de iç içe geçmiş gibi görünüyordu. 56 yıl kullanıldı bu logo. 1997 yılında ise renkleri daha parlak ve taze bir palete değiştirildi. Mor sakin bir mavi ile değiştirildi. Altın çerçeve daha sarı ve canlı hale getirildi. Bu logoda 4 yıl kullanıldı. 2001 yılında ise günümüzde kullanılan güncel logoya daha keskin hatlar eklendi ve bu şekilde kadar evrildi. Daha da değişmez gibi.